Siz kimsiniz alamıyorsunuz? Anlamadım şimdi yani. Bayrampaşa Kongresi'ne sen alamıyorum diyemezsin, almıyorum diyemezsin. Bayrampaşalı içeri girer, üye olan olan benim dersin arkadaş misafirlerin bir bölümü vardır. Üye, bu delegenin bir bölümü vardır. Sen buradaki insana sen girme diyemezsin. Sana talimatı veren kimse gelsin o söylesin.
Siz beni dinlediniz mi? Başkan. Siz bizi tanıyorsunuz, siz tanıyorsunuz.
Tanıyorum eyvallah ama bu istedikçe böyle kabadayılık yok.
Şimdi agresif olmaya gerek yok ki.
Yok yok, insanları tahrik ediyorsun.
Ama değil.
Böyle durarak tahrik ediyorsun.
Başkan, gözünü seveyim sen yapma bari ya.
Bak, ama bak o zaman bunu başkasını alın bunun yerine. Bu adam tahrik ediyor adam böyle. Böyle kabadayı gibi dikilmesin burada.
Başkan.
Burada Bayrampaşa'yla kabadayılık yapmasın.
Ama baksana. Başkan lütfen.
Abi insan girecek, kabadayılık yapmasın. Adam
Lütfen.
Misafir alınıyorsa biz gireriz o zaman.
koyun buraya o zaman. Adım ilgili.
Başkan lütfen ya.
Hayır, bu delikanlılar içeri girecek. Ama öyle.
Ya biz gireceğiz.
Misafir alınıyorsa
Bir dakika, doğru söylüyor. Doğru söylüyor başkan. Bir dakika tamam sırayla tamam.
Dur bir dakika bak. Gir önce delegeler girecek sonra
Ya az önce konuşuyor arkadaşlar.
Misafir alınıyorsa gireriz ya, Allah Allah. Misafir alınıyorsa aramış.
Geç şuraya. Geç şuraya. Arkadaşlar lütfen ya.
Allah Allah.
2. Necati Çalışkan, 3. Abdullah Aydoğan, 4. Kamil Çolak, 5. Doktor Zeynel Öztürk, 6. Adem Kaya, 7. Cemil Kara, 8. Kenan Sarıçam, 9. Mustafa Günaydın, 10. Doktor Osman Yılmaz, 11. Murat Güneş, 12. Halil Gürses, 13. Ferhat Karaca, 14. Tahsin Hazıroğlu, 15. Emrullah Altuncu, 16. Ümit Yaşar Demir, 17. Altı Kongo, 18. Ali Koraltürk, 19. Hüseyin Akın. Yedek üyeler: Ali Haydar Fatli, 2. Tekin Aksoy, 3. Orhan Güneş, 4. Mehmet Kalemci, 5. İsmail Gemici, 6. İrfan Akgül, 7. Mehmet Hamdi Öztürk, 8. Can Gökhan Barekoğlu, 9. Avni Çiçek, 10. Sabri Güler, 11. Kadir Muslu, 12. Recep Kurtuluş, 13. Avukat Timur Sevim, 14. Eyüp Gölek, 15. Ramazan Omurtak, 16. Orhan Gökçayoğlu, 17. Gülnahar Şentürk, 18. Aşkın Ceylan, 19. Kadir Şehitler. Denetim Kurulu asil üyeler: 1. Ersin Saçlı, 2. Fatih Şengüler, 3. Ergün Reisoğlu. Yedek üyeler: 1. Ahmet Cem, Yusuf Şengüler, 3. Sedat Alış.
Başka liste yoksa açık oya sunmak istiyoruz listeyi.
Başkanım, bu arkadaşların taahhütle nedir Bayrampaşa Spor Kulübü'ne ne verecekler? Yönetimdeki arkadaşlar herkes burada mı acaba? Demin İbrahim Bey bir şey vaat etti. Dedi ki yönetime gelecekler, ellerini cebine atacaklar mı?
Önce bir seçilirlerse ondan sonra taahhütlerini şey yapacağız.
Taahhüdünü şimdiden duysak daha iyi değil mi başkanım?
Sanmıyorum. Önce bir oylamamızı yapalım. Seçilirlerse taahhütlerini göreceğiz.
Başkanım, seçilmeden önce bir şahsiyetleri görelim burada.
Kime görüşmek istiyorsunuz?
Listeye giren arkadaşları bir görelim. Yönetim kurulunu görelim efendim.
Şu anda bir onaya sunuyoruz. Önce bir açık oylama yapalım. Seçildikleri takdirde burada olanları burada göreceğiz zaten.
Evet arkadaşlar, tek liste olduğu için açık oylama şeklinde yapacağız.
Sayın Divan, tek liste de olsa usul kapalı oylamadır. Çünkü bundan önce kapalı oylamada çoğu delegemiz istemediği şahsiyeti çizmişti. Ve bir oy farkla listeye girmişti. Onun üzerine 450 olan üye sayısı bugün 639 olmuştur. Arz ederim.
Tüzüğümüzün 8. maddesini okuyorum. Genel kurulun oy kullanma ve karar alma usul ve şekilleri. Genel kurulda aksine karar alınmamışsa yönetim ve denetim kurulu üyelerinin seçimleri gizli oylama ile diğer konulardaki kararlar ise açık olarak oylanır. Tekrar okuyorum. Genel kurulda aksine karar alınmamışsa. Şu anda açık oylama konusunda oyunuza sunuyorum. Şu andaki listenin açık oylaması yapılması konusunda parmak kaldırır mısınız isteyenler? Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Bir dakika efendim,
Pardon,
Teşekkür ederim.
kimin arkadaşlar nasıl kaldı?
istemeyenleri de sorun.
Öbür tarafta söyle bakalım. İstemeyenlere sorun.
İstemeyenler sayalım.
Sayın efendim.
Başkanım, usul hatası yapıyorsunuz. Bir önerge yokken bunu siz gündeme alamazsınız.
18 rete karşı tekrar kabul edenler alabilir miyiz lütfen? 18, 20 kabul edilmiştir.
Şu anda ulaşan tek listeyi oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler tam kaldırabilir miyiz parmakları? Kabul etmeyenler şu anda oy çokluğuyla listemiz kabul edilmiştir. Hayırlısı olsun.
Bilet ve kepenler konusunda Sayın Belediye
Kabul etmeyenler şu anda oy çokluğuyla listemiz kabul edilmiştir. Hayırlısı olsun.
Bilet ve kepenler konusunda Sayın Belediye Başkanımız Atilla Bey'i sahneye davet ediyoruz lütfen.